Selena ülkeyi terk etti.
Bıraktın beni.
Evet.
Kurtulduk mu?
Evet, kurtulduk. Siz şimdi Sude'yi alıp götürecek misiniz?
Herkes bundan sonra önüne bakabilmeli. Öyle değil mi? Tablolar, biblolar gözümün önünde olmasın. Geçmiş zamanda onların tozunu alarak çok vakit geçirdim.
Sende hiç utanma, arlanma yok mu? Ya sen nasıl ayırırsın o kızcağızı?
O çocuk sizin gibi insanların yanında büyüyecek diye ödüm koptu benim.
Senin bana ihtiyacın yok muymuş?
Ben sana sadece aşığım.
Kefaret yeni bölümüyle pazar akşamı Fox'ta. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.